Minavalar nasıl çizilir? Yani kediler. Resim çizmek istiyorsan Pinterest senin en iyi arkadaşın. Aslında çok basit gerçekten, bana inanın. Şimdi çok az çalışan bir kalem aldım. İlk önce kedinin kafasından başladım bu şekilde. Göğsünden devam ettim, biraz büyük yaptım. Patilerinden ve arka bacaklarını çizdim bu şekilde. Buna benziyor. Şimdi aynı kalemimizi alıyoruz, detayları çiziyoruz. Tabii ki de üstünü sildim güzelce. Aslında bir şey çizmek istiyorsan sadece yuvarlak yap. Gerçekten çok güzel çalışıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra detaylara geçiyorum gördüğünüz gibi. Kalem de çok güzel çalışmıyor gördüğünüz gibi. Çünkü bu çok önemli. Yani temiz kalmasını istiyoruz. Bunu yaptık mı bence çok güzel oldu. Şimdi, Şimdi minavamızın gölgelerine geçiyoruz ama çok bastırmadan. Güzel olduğundan emin misiniz? Tamam, başlayabiliriz. Şimdi çok güçlü bir kalem aldım. sekiz B aldım. Şimdi burada kedimiz zaten hazır olduğuna göre sadece detayları çiziyoruz. Bitti. Gördüğünüz gibi tam aynısı oldu. Bunu da beş dakikada bitirdim. Kedimiz bu arada çok tatlı oldu. Bunu var ya yolda yapmayı çok seviyorum. Aslında anlamadıysanız başka hayvanlar da yapabilirim. Daha çok böyle kolay olur sizin için. Hep yuvarlak yaparak çiz.